Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Temmuz Perşembe A B D Saratoga'da dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşu yirmi sıfır beşte başlayacak. Birinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden koşu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu üst grup bir maiden koşu, yüz beş bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Burada e, kariyerinde üç kez start almış dört numaralı Inventing Rugs yavrusu Todd Pletcher'ın antrenöründeki Irad Ortiz Junior ile start alacak olan e, dört numaralı Inventing büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Kariyerinin üç startında iki Nisan ve altı Mayıs'ta bin dört yüz bin altı yüz metre kum pistteki altmış ve yüz yirmi binlik maiden koşuların her ikisinde de ikinci olan, son startında da bir grup bir koşuda dördüncü olan e, dört numaralı Inventing büyük bir ihtimal favori çıkacaktır bu koşuda. Ben yanına beş numaralı Aunt Naughty'yi Jose Lezcano ile start alacak olan ve iki numaralı Forever After All'u eklemenizi önereceğim. Aunt Naughty de bin altı yüz metre kum pistteki son iki startında seksen ve doksan binlik maiden koşularda bir boydan az ve boyun farkıyla ikinci olan isim. Son olarak iki numaralı Forever After All, az önce de söylediğim gibi yüz yirmi binlik bir maiden koşuda son startında e, bin dokuz yüz metre kum pistte ikinciliği var. iki numaralı Forever After All'un beş, dört, beş ve iki yeterli olur gibi gözüküyor bu maiden koşuda. İkinci koşu yine bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. Koşuda e, üç isim hariç diğerleri ilk kez start alacak olan bir koşu. Koşu yine e, orta grubun üzerinde bir maiden koşu. seksen sekiz binlik bir maiden koşu. Kariyerinin ilk startında ikinci olan bin metre çim pistte ve Irad Ortiz Junior ile start alacak olan altı numaralı Snowy Evening, Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim. yedi numaralı Show 'em Your Heels, Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir Munnings yavrusu. üç numaralı Sofel, Joel Rosario ile Kenny Wright yavrusu, Christoph Clement'in antrenöründeki. sekiz numaralı Moon Age Daydream, diğer bir Kenny Wright yavrusu Jose Ortiz'le. iki numaralı Fleet Footed Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir Spicer yavrusu ve son olarak burada on numaralı Fancy Pants Juliana Luis Saez ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pisti start alıyor. Koşuda sekiz isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, toplam ikramiyesi otuz altı bin dolar olan. Burada e, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Boldish var. Linda Rice'ın antren ettiği bir isim.
Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. otuz beş binlik ve altmış iki bin beş yüzlük şart satış koşularından geliyor. Onlarda da tabela yapmış bir isim. Ondan önce de doksan iki binlik bir e, şartlı koşuyu kazanmışlığı var. bin sekiz yüz metre çim pistten kuma alınan iki önceki startında. Benzer şekilde beş numaralı Quick Return, o da üç grup koşulardan bu on binlik satış koşusuna geliyor. üç ve beş yeterli gibi gözüküyor bu koşuda. Dördüncü koşu üç yukarı İngilizlere mahsus diğer bir maiden koşu. bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu seksen sekiz binlik bir maiden koşu. altı numarada Ocean's Reserve, Javier Castellano ile şans verdiğim ilk isim. bin üç yüz ve bin iki yüz metre kum pistteki bu seneki son iki startında yetmiş beş binlik maiden koşularda boyun ve burun farkıyla ikincilikleri var. sekiz numaralı Devil Boy, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Ee, son startında bir üçüncülüğü var Ocean's Reserve'ün arkasında. iki numaralı Sinful Dancer, Eric Cancel'la şans verdiğim diğer bir isim. üç numaralı Two for Charging, Flavien Prat'la start alacak. Will Take Charge yavrusu. dört numaralı Compromiser, Luis Saez'le ve beş numaralı Curlin's Wisdom, Jose Lezcano ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Curlin's Wisdom'da bin yedi yüz ve bin altı yüz metre kum pistte yetmiş beş binlik maiden koşularda ikincilikleri olan bir isim. Geldik beşinci koşuya. dört yukarı İngilizlere mahsus bir stakes koşu, iki bin sekiz yüz metre kum pistte start alacak. Burada da bir numaralı Fearless'i Fearless'ı Luis Saez'le tek olarak öneriyorum. Koşu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Fearless'ın koşu kar-, kariyerine baktığımızda, e, bu seneki son beş startındaki koşuları üç grup iki ve iki grup üç koşu, tamamı kum pistte olan koşular. yirmi dokuz Ocak'taki bu seneki ilk koşusundaki grup iki koşuda, grup üç koşuda ikinci oluyor. Daha sonra grup iki koşuda ikinci oluyor bin altı yüz metre kum pistlerde. İki önceki startını iki Nisan'da bin sekiz yüz metre kum pistte bir elli sıfır üçle, e, grup üç koşuyu altı boy farkla Luis Saez'le kazanıyor. Ondan önceki, e, grup iki koşuda ikinciliği var. bin sekiz yüz metre kum pisti son startını da yine Luis Saez'le, e, grup iki koşuyu iki bin dört yüz metre çim pistte iki otuz kırk beşle Luis Saez'le yaklaşık üç boy farkla kazanıyor. Bu formdaki bir ismin bugünkü koşuyu kazanmaması için bir sebep yok. Ben de tek olarak öneriyorum bir numaralı Fearless'ı.
Altıncı koşu maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alacak. Kalabalık bir koşu. Koşuya baktığımızda koşu kırk bin dolarlık bir maiden satış koşusu. üç numaralı Birthday Time'la başlayacağız. Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. Ee, bin dört, bin beş yüz metre çim pistteki bir önceki startındaki elli binlik maiden koşuda ikinciliği var. on numaralı Investment Income Manuel Franco ile start alıyor. Nispeten üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Chad Brown'un antren ettiği bir Candy Ride yavrusu. dört numaralı Public Service Luis Saez ile start alıyor. Favori olduğu son startında kırk binlik bir maiden satış koşusunda boyun farkıyla üçüncülüğü var. bin yedi yüz metre çim pistte. iki numaralı Pex A K Girl Tyler Gaffalione ile ve yedi numaralı Dancing Sofia Trevor McCarthy ile bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Geldik yedinci koşuya. yedinci koşu şartlı bir koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. Koşuda on bir isim start alıyor. sekiz numaralı Boston Tea Party ile başlayacağız. Koşu yüz on beş bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu. sekiz numaralı Boston Tea Party Eric Cancel'la start alıyor. bin iki yüz metre çim pistteki bir önceki startındaki, daha doğrusu kariyerin ilk startını yirmi dokuz Mayıs'ta doksan binlik bir maiden koşuyla üç boy farkla kazanarak başlıyor kariyerinin ilk koşusuna bir sıfır sekiz otuz bir ile. Daha sonra da bir listed koşuda beşinciliği var. İkinci startında Amerikan Paro yavrusu Eric Cancel'la start alacak olan sekiz numaralı Boston Tea Party. beş numaralı Legends Can't Die Manuel Franco ile start alıyor. Favori olduğu kariyerin ilk startını bin iki yüz metre çim pistte bir sıfır yedi doksanla üç grup bir maiden koşuyu kazanıyor. üç numaralı Ring of Fire Luis Saez ile start alıyor. Son iki startında, e, bir önceki startında her ikisi de favori son iki startı. Bir önceki startında otuz beş binlik bir satış koşusunu kazanıyor. Bir buçuk boy farkla bin iki yüz metre çim pistte. Yine bin iki yüz metre çim pistteki son startında da doksan iki binlik bir şartlı koşuda ikinciliği var. Son olarak bir numaralı Evan Singh Jose Ortiz'le şans verdiğim son isim. Bir önceki startında yüz yirmi yedi binlik oldukça üst grup bir şartlı koşuda ikinciliği var. bin altı yüz metre çim pistte. Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte, e, bir şartlı koşu yine. bir numaralı Dangerous Edge ve on numaralı Full Moon Fever ekürü.
Koşuya baktığımızda koşu doksan beş bin dolarlık bir şartlı koşu. İki isme yer vereceğiz burada. dört numaralı Price Discipline, Flavien Prat ile start alacak olan e, ilk isim. Kariyerinde iki kez start almış. yirmi dokuz Mayıs'ta bin altı yüz metredeki maiden koşuyu kazanıyor aynı jokeyle. Son startında da baş farkıyla ikinci oluyor. seksen binlik bir şartlı koşuda her ikisi de favori olduğu koşular. bin yedi yüz metre kum pistte son startı. Son startında üçüncü olan Full Moon Fever bir numaraydı yanım, on numaralı ekürlerden on numaralı Full Moon Fever. Price Discipline ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Onunla ekür olan bir numaralı Dangerous Edge'i önereceğim. Manuel Franco ile start alacak olan bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistteki son iki startını kazanan bir isim. dört ve bir ekürüsüyle beraber bu ayakta yeterli gibi gözüküyor. Geldik son ayağa. Son ayakta üç yukarı İngilizlere mahsus iki bin iki yüz metre çim pistte bir opsiyonel satış koşusu. bir numaralı Parsimony ile on iki numaralı Pioneer Spirit e, ekürü. Koşu altmış iki bin beş yüzlük orta grubun biraz üzerinde bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi yüz yirmi bin dolar olan. Burada e, ekürler öne çıkıyor ama onlar koşudan çıkan isim olursa ve koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler Parsimony ve Pioneer Spirit. E, dolayısıyla bunları kupona dahil edip e, daha doğrusu pistin ve çıkan at olmayacağını ve pistin değişmeyeceğini düşünerekten bunları kapsam dışı bırakıyorum. Eğer koşu kuma alınır ve çıkan at olur, bu isimler dahil olursa bu isimlere de dikkat etmeniz gerekir. beş numaralı normal şartlarda bakacak olursak beş numaralı Baltus'la başlayacağız. Manuel Franco ile start alacak olan. Ee, iki bin metre çim pistteki önceki starttaki maiden koşuyu altı boy farklı aynı jokey ile kazanıyor. Favori olduğu bir önceki startı bir iki sıfır beş kırkla son startında da iki bin iki yüz metre e, çim pistteki doksan iki binlik bir şartlı koşu yine Manuel Franco ile kazanan bir Galileo yavrusu Chad Brown'la antren ettiği beş numaralı Baltus. dört numaralı Reigning Spirit Flavien Prat ile start alıyor. Son startında bir grup üç koşuda iki bin dört yüz metre çim pistte baş farkıyla ikinciliği var. yedi numaralı McLaughlin Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. E, bu seneki üç startında on üç Şubat'taki ilk startını kazanıyor. iki bin iki yüz metre çim pistte iki on altı yirmi sekizde maiden koşu. Daha sonra yüz on binlik bir şartlı koşuyu yarım boy farkla kazanıyor. iki bin dört yüz metre çim pistte iki yirmi dokuz kırk sekiz ile Joel Rosario ile. iki numaralı Cold Hard Cash John Velazquez ile start alıyor. Son startında bir üçüncülüğü var. bin yedi yüz metre çim pistte Linda Rice'ın antrenesindeki bir isim ve iğdiş edildikten sonra ilk kez ve Tyler Gaffalione ile start alacak olan bin yedi yüz metre çim pistteki son startın ikinciliği olan üç numaralı Mudpie bu koşuda son yer vermek istediğim isim.
Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesi var. E, her türlü bilgiye ulaşabileceğiniz bir web sitesi. Bunu sitenin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park, e,
They turn in with the Cairo Kid.
In front still, Cairo.
Buna tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce yirmi sekiz Temmuz Saratoga'nın e, yurt dışı bahisçilerinin seçimlerini vereyim. Andy Serling ve Anthony Stable'ın seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. Race bir, birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Race dört, ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı ve Race dokuz, e, ikinci altılı Ganyan'ın son ayağı. Her iki tahminci için de buradan istifade etmek isteyen arkadaşlar videonun bu kısmına gelerek ilgili seçimlere bakabilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü gibi size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk ayak dört numaralı Inventing büyük bir ihtimal favori çıkar. beş numaralı Aunt Naughty ve iki numaralı Forever After All'da önereceğim diğer isimler. İkinci koşu altı numaralı Snow Evening, yedi numaralı Show Them Your Heels, üç numaralı Sofel, sekiz numaralı Moon Age Daydream, iki numaralı Fleet Footed ve on numaralı Fante-, Fan-, Fancy Pants Juliana. Üçüncü koşu üç numaralı Oldish ve beş numaralı Quick Return yeterli gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı aynı zamanda altı numaralı Ocean Reserve, sekiz numaralı Devil Boy, iki numaralı Sinful Dancer, üç numaralı Two for Charging, dört numaralı Compromiser, beş numaralı Currents Wisdom. Beşinci koşu bir numaralı Fearless tek olur gibi gözüküyor. Altıncı koşu yine bir maiden koşu. üç numaralı Birthday Time, on numaralı Investment Income, dört numaralı Public Service, iki numaralı Pax A K Girl ve yedi numaralı Dancing Sophia. Yedinci koşu sekiz numaralı Boston Tea Party, beş numaralı Legends Can't Die, üç numaralı Ring of Fire ve bir numaralı Even Sing. Sekizinci koşu dört numaralı Prince Discipline ve bir numaralı Dangerous Edge yeterli olur gibi gözüküyor. Son koşuda da beş numaralı Baltus, dört numaralı Reigning Spirit, yedi numaralı McLovin, iki numaralı Cold Hard Cash ve üç numaralı Mod Pie şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bol şanslar.